Yakın zamanda fareler hakkında çok ilginç bir şey keşfedildi. Erkek fareler muz kokusundan korkuyor. Bilim insanları erkek farelerin hamile ve emziren dişi farelere tepkisi üzerinde bir araştırma yaptığı sırada oldukça garip bir şey fark etti. Erkek fareler garip bir şekilde muz kokusundan korkuyorlardı. Kanadalı araştırmacılar gerçekleştirdikleri araştırmada hamileliğin geç dönemindeki dişi farelere yakın olduğunda erkek farelerde stres hormonundaki ani artışları inceliyordu. Science Advances'ta yayınlanan raporda erkek farelerin hamileliğin geç dönemindeki veya emziren dişi farelerin yakınında stres ve stres kaynaklı ağrı inhibisyonu gösteriyor denildi. Erkek fareler genellikle kendi genetiğini korumak için içgüdüsel olarak yavrulara karşı agresif olmasıyla biliniyor. Hamile ve emziren dişi fareler ise erkekleri uzak tutmak ve yavrularını korumak için bir savunma mekanizması olarak kimyasallar yayıyor. Kemirgenler ve insanlar dışındaki birçok memeli koku alma duyularına güveniyor. Araştırmadan sorumlu bilim insanı olan Profesör Jeffrey Mogil bu konuda şöyle söylüyor. Erkeklerden dişilere gönderilen çok sayıda koku alma mesajı gördük. Ancak dişilerin erkeklere gönderdiği daha az örnek var. Bu mesajların çoğu cinsel davranışla ilgili. Ancak bu durumda cinsiyetin bununla hiçbir ilgisi yok. Dişiler erkeklere uzak durmalarını, aksi takdirde yavrularıma dokunursanız sonucunun çok kötü olacağını söylüyor. Peki muz kokusuyla farelerin bu kokudan korkmasının nasıl bir ilişkisi var? Yayınlanan araştırmada hamileliğin geç dönemlerinde ve emzirme sırasında dişi farelerin idrarında bulunan n-pentil asetat bileşiği erkek farelerde hormon değişikliklerinde en büyük etki üreten kimyasallardan biri.
Ekibin açıkladığına göre n-pentil asetat kimyasal yapısı ile izoamil asetata çok benzer ve her ikisi de çeşitli meyvelerde bulunur ve muz yağı üretmek için kullanılır. Araştırma ekibi bir test yapmak amacıyla marketten muz yağı özütü aldı ve stres seviyelerini görmek için erkek farelerin kafesine yerleştirdi. Farelerin stres seviyesi muz kokusu nedeniyle önemli bir artış yaşadı. Ekip farelerdeki stres tepkisinin bir kavgaya girmek üzere olan stres tepkisine benzer olduğunu düşünüyor. Anne saldırısı, erkek davetsiz misafirlerin bebek öldürme işlemini her zaman önlemede başarılı olmasa da her iki tarafta herhangi bir şiddet tehdidi stres üretmesi muhtemeldir ve anne saldırganlığının doğrudan stres kaynaklı ağrı inhibisyonu ürettiği göstermiştir. Başka bir deyişle erkek fareler muz kokusunu dişinin uyarısı olarak algılıyor. Çalışma, bakir erkek farelerin n-pentil asetat varlığı ile strese girme olasılığının daha yüksek olduğunu da söylüyor. Bu, bebekler için bakir olmayan farelerden daha agresif olma eğilimlerine uyuyor ve bu da bebekler için yaşlı erkeklerden daha fazla tehdit olduklarını düşündürüyor.